Okçapınar mevkinde dili ve kulakları kesilmiş halde bulunan 35 yaşındaki İsa Turgut özel bir hastaneye kaldırıldı. Şahıs yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Turgut'un yakınları da hastaneye akın etti. İsa Turgut'un başına baltayla vuruldu. Vücudunun bazı yerlerinde de kesikler olduğu öğrenildi.
Haber. Basın. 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 Haber.
Onu değil. Yanlış. Tamam, ben bunu tutacağım. Yanlarından tutarım. Tamam. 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 Tamam.
Efendim abi.
Jandarma ekipleri İsa Turgut'un bulunduğu ormanlık alanda olay yeri incelemesi yaptı. Diğer yandan İsa Turgut'un başına baltayla vurularak öldürülmesine ilişkin gözaltına alınan iki şüpheli adliyeye sevk edildi.
Neden yaptınız?